10. gün su orucunda 10. gün bitti. Evet. 10. günü tamamladım. Bugün 11. gündeyim. 11. günün sabahında. Bakalım 79,4 kilogramla başlayan serüvenim, kilom 10. günün sonunda kaça ulaştı? Yani kaç kilo oldum? Merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Haydi bakalım kaç kilo vermişim? 10 günde neler oldu? Hemen bir tartılalım. Birkaç gündür kilo da paylaşmıyordum. Şimdi sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Tartıya çıkalım. 70.1. Evet. 70.1 kilogram. 70 şu an elimdeki aksiyon kameramda yaklaşık 500 gram. Yani 70.1 70 kiloya gelmiş bulunmaktayım. Tam olarak 9 kilo 400 gram verdim. 10 günde 9 kilo 400 gram verdim. Gerçekten çok iyi. Şimdi sizlere 10. gün neler yaşadığımı anlatacağım. Aynı zamanda ilk 10 günün özetini ve yaşananları da böyle bir çok böyle özet bir hap şeklinde anlatacağım. Onlar da böyle çok zamanınız yoksa kısa kısa olacağı için izleyebilirsiniz. O şekilde izleyebilirsiniz yani. Dostlar merhaba. Su orucu güzel gidiyor. Benimle birlikte olan sevgili dostlar, paylaşımlarımı izliyorsunuz. Kanalıma abone olup beni takip ediyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu aile büyüyecek ve güzel şeyler yapacağına inancım tam. Çok büyük bir aile olup müthiş bir enerji yaratacağız. Bu enerjiyle birbirimizi sevip daha güzel bir dünya için hep beraber çalışacağız. Evet, su orucunda 10. günü tamamladım. Bugün 11. gündeyim. Şöyle bakın nasıl yüzüm. Güzel değil mi? Yüz ve yani vücut bir şekilde sadece kilo vermiyor. Aynı zamanda Deri üzeri, yani deri de kendini atıyor dışarıya. Bir şekilde her yerden bir atılım oluyor. Dışarıya atık atılıyor. Yüzümde de böyle bir açılma, hani o ki şeyler, siyah lekeler, onlar gitmeye başladı. Ondan sonrasında yani böyle bir rahatlama hissettim. Dediğim gibi bugün 10. gün. 10. gün bitirdim ve 10. günde çok güzel şeyler oldu. Güzel tefekkür ediyorum, güzel düşünüyorum. Güzel şeyler, böyle güzel fikirler, hayaller geliyor aklıma. Gerçekten çok mutluyum. Güzel geçti. Özetle 10. gün güzel ve problemsiz geçti. 6, 7, 8, 9, 10. Yani bence çok kolay bir dönem. Su orucunda kolay bir dönem. Hani geçiş açısından. Bir şey daha bahsetmek istiyorum. Hani neden su orucu tutuyorum? Evet, yani kilo verme var tabii ki, ancak aynı zamanda da gençleşmek, yenilenmek, kendime gelmek, kendimi tanımak için yapıyorum. Yani gençleşmekten kastım biliyorsunuz, doğduğumuzda bir bebekken bize sütle başlayan serüvenimiz, süt içerek başladık, anne sütü içerek. Daha sonrasında böyle küçük küçük yumuşak şeyler vermeye başladılar. Böyle bulamaç dediğimiz, yani katıyla sıvı arasında böyle karıştırılmış böyle hazır şeyler. Hazır derken yani tabii ki doğal olsun. Lütfen çocuklarınızı doğal şeyler yedirin ki alışsınlar. Ondan sonrasında gidip hani farklı şeyler yemesinler. Çünkü ne yedirirsek o olacaklar. Ne yerseniz siz osunuz. Neyse şimdi hani orada aldığımız tatlar var ya, ben mesela örnek veriyorum. İlk çilek yediğinde çocuk, bebek diyelim, yani ilk kez. Hani o aldığı tat, o aldığı koku. Ha düşünsenize ilk kez yapıyor yani, böyle bir şey var mı ya? Yani ilk kez bir çiçeği kokluyor çocuk. Ha biz bunu unuttuk belki de yani. Çünkü geldik böyle belli bir yaşa. Artık normal yiyoruz yani, rutin alışkanlıklar var böyle. İşte bu kiraz, bu elma, bu işte bu marul, bu işte ıspanak. Hiç kokladınız mı bunu? İşte aslında su orucunu yapmamın diğer nedenlerinden birisi de yani bu tat alma duygulu partiküller var biliyorsunuz ve koku mu yani burundaki koku alma şeyini tekrardan oluşmasını istiyorum ki oluşmaya başladı. Yani sokakta yürürken biliyorsunuz sabahları yürüyüşe çıkıyorum. Fırından gelen kokular, dut ağacından dökülen, şu an Haziran ya, dut ağacı zamanında dut yiyebilirsiniz. Dut, kiraz, erik, yeni dünya, bunlar için süper bir zaman şu anda. Tabii ki yeşillikler, marul, soğan, sarımsak, Maydanoz, dereotu, bunlarsız bir sofra. Hani sabah öğle akşam sürekli yiyelim. Bütün mineralleri, vitaminleri, güzelliği alacaksınız. Herhangi bir kimyasal bir şey kullanmanıza gerek yok. Onları yiyin, güzelleşeceksiniz böyle. Süper bir kırışıksız ve parlak bir yüz deriye sahip olacaksınız. Yeşillikler çok önemli. Bu açıdan hani kendimi yenilemek istiyorken o tadı, o çocukluğumdaki, bebekliğimdeki o tadı tekrar almak için aslında büyük nedenlerimden birisi de bu. Yani 5 duyu organımla birisi olan tat almayı aktive etmek istiyorum tekrardan. Aynı zamanda rutinlerimden, alışkanlıklarımdan çıkmak istiyorum. Yani mesela nasıl diyeyim, mesela sabah kalktığınızda acıkırsınız ya, bir şey böyle, bu arada bende de oluyor. 10. günde hatta ciddi bir şekilde oldu. Sabah böyle 5 gibi uyandığımda uyanıyorum böyle. 6'da yani normalde yataktan kalkıyorum ama böyle bir şey oldu. Hani karnım sanki böyle içine çekiliyor, böyle bir açlık hissettim çok ciddi miktarda. Ancak böyle bir 5-10 dakika içerisinde geçti. Hani böyle bir şeyler düşündüm, bir şeyler hayal ettim derken geçti. Sonra saat 6'da uyandım. Hani bu da aslında şu anda su orucunda da bir rutinim var aslında. Hani bir program yaptım. O programa göre yaşıyorum. Hani baktığınızda. 10. gün hani cumartesi günüydü. Dolayısıyla daha rahat, iş yoktu. O anlamda daha kendime odaklandım. Rahat bir gün geçirdim. Ve yani o bazı rutinleriniz vardır. İşte yemek saatiniz gelir, yemeğe yemek istersiniz. Mesela onun gibi o saatlerde açlık bastırıyor böyle. Açlık vuruyor sizi. Veya işte tuvalete gitme saatleriniz vardır. Bir önce, yani şimdi mesela ben 11. gündeyim. Ben sabahları saat 7.30 sularında tuvalete gidiyordum normal öncesinde, su orucuna başlamadan önce. Dolayısıyla o saatlerde tuvalet, yani karnımda acayip bir baskı oluyor böyle. Karnım böyle baskı oluyor. Gaz çıkarmaya çalışıyorum, çıkaramıyorum. O böyle içeride dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Buraya doğru geliyor. Sonrasında da yürüyüşe çıktığım için biliyorsunuz sabahları yürüyüşe çıkıyorum bir saatlik. O yürüyüş esnasında gaz çıkarabiliyorum. Yani yürüdükçe biraz kendimi sıkarak gaz çıkarabiliyorum. Bu beni acayip rahatlatıyor. Onun için sabahları bağırsaklarımdaki o sıkışma çok ciddi oluyor. Saat 6-7. Benim tabii tuvalet saatimin 7.30 olmasıyla ilintili olduğunu düşünüyorum. Belki siz akşam tuvalete gidiyordunuz büyük tuvaletiniz için. Ancak bunu da hani bu rutini de değiştirebilirsiniz. Değiştirebilir. Yani beyin otomatik çalışıyor. Bilinçaltı otomatik bir program var. Bu programa göre yapayım diyor. Ama ben onu değiştirmek istiyorum. Hani rutinlerimi de kırmak istiyorum.
Diğer bir konuda hani su orucuyla ilgili göz, yani beş duyu organımın daha canlı olmasını istiyorum. Yani gözümle baktığımda daha iyi odaklanmak, daha iyi görmek. Onun için hani çalışmalar yapıyorum. Dışarı çıkıyorum, etrafa bakıyorum, ağaçlara, gökyüzüne, yerdeki karıncaya, hayvanlara, hani canlı doğaya bakıyorum, doğayı inceliyorum. Kulağıma gelen sesler, onları dinliyorum, insanları, etrafımdaki her şeyi. Hani kendimi değil de etrafımı dinliyorum bir dışarı çıktığımda. Acayip güzel oluyor. Güzel oluyor. Tabii Covid'den dolayı şu an dokunamıyoruz ama bitkilere, ağaçlara dokunuyorum. Onlara dokunup onlara sarılıyorum. Sabahları özellikle. Çok güzel geliyor. Evet, dışarı çıktığımda bitkilere, küçük böyle çiçeklere, böyle her şey böyle güzel doğadaki büyük ağaçlara dokunarak, sarılarak onları sevdiğimi paylaşıyorum onlarla. Evet, şimdi kısaca size 10. günü anlatmak istiyorum. 10. gün sabah yürüyüşüyle başlayan hareketliliğim. Tabii ki gaz çıkardım ama tabii ki yine tuvaletimi yapamadım 10. günde. 11. günde lavman yapacağım. 10. günde hani bir ihtiyacım olmadı açıkçası. Sabahtan akşama kadar iyiydim. Bir sabah bağırsaklarımdaki gaz böyle hafif böyle göğsüme doğru geliyor gidiyor. Onun vermiş olduğu bir baskı ama bir saat içerisinde geçiyor bu. Onu atlatıyorum. Ondan sonrasında bir problem yoktu. Enerji süper. Kendimi iyi hissediyorum. İyiyim. Okumalarım devam ediyor. Yazılarım devam ediyor. Araştırmalarım devam ediyor. Çok üretken ve çok create, yaratıcıyım. Yaratıcıyım. Şu sıralar çok çok iyi. Aynı zamanda ondan sonrasında tabii dün hava kapalıydı. Onun için çok güneşlenemedim. Tekrardan öğleden sonra tekrar çıktım güneşlenmek için. Tabii cumartesi olmasından dolayı işim yoktu. Eve gelip yarım saatlik Qigong, biliyorsunuz bu enerji çalışması, bunu da araştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili video da çekeceğim iki tane. Bir 14 dakikalık, bir 15 dakikalık Qigong, belli bir hareketlerle vücudumuzun blokaj noktalarını açıyoruz. Ama bu bir böyle vurma şeklinde değil de bir enerji çalışması. Hani hareketle Tai Chi belki duymuşsunuzdur. Hareketle yapılan bir çalışma, enerji çalışması. Aynı zamanda dün biliyorsunuz 10. günün akşamında ne yaptım bir de? Şükür meditasyonu. 150 tane taşımla. Biliyorsun bir önceki gün 20 taş alabilmiştim elime. Şükredebilecek 20 tane şey bulabilmiştim. Bugün hani 10. gün daha fazla şey bulabildim. 30'a çıktı şu anda şükrettiğim şeyler.
Böyle aklınıza geldikçe belki o anda gelmiyor ama bunu yaptıkça her şeye şükrediyorum. Size de şükürler olsun. Size de çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Benim bu frekansımı aldığınız ve paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki yine iki tane çok güzel arkadaşımı aradım. Onlarla uzun bir sohbet ettik. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir Zoom bağlantısı yaptık ve keyifli bir sohbet oldu. Böyle daha canlı, hoş, beni aldı götürdüler yani. Birisi liseden arkadaşım, diğeri ta ilkokuldan arkadaşım. Çok keyifli bir sohbet oldu. Güzel, muhabbetler güzel oluyor. Başka 10. gün ne yaptım? Tabii ki biliyorsunuz bir saatlik kitap okudum. Aynı zamanda yeni bir karar aldım biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim ama daha başlamamıştım. Kitabı sesli, bir saat sesli kitap okuyarak bunu YouTube'da canlı bir şekilde, ama tabii açmayacağım canlı bir şekilde, bunu kaydedip kanalımda aktaracağım. Dolayısıyla oradan da okuduğum kitapları dinleyebilirsiniz. Kendi yorumlarımla da arada kendi yorumlarımı katarak beni etkileyen noktaları size vurgulamak istiyorum. Özetle böyle. Hani neydi seni çok etkileyen şey derseniz sabahki bağırsaklarımdaki ağrı. Cidden yani o da basın, yani gazla oluyor bir şey. Yani tuvaletiniz gelmiyor. İdrara çıkıyorum tabii ki. Ve tuvaletiniz gelmediği için bir şey, yani içeride gaz var. Ya bazen geğirme de olabiliyor. Hani geğirebiliyorsunuz. Oradan hani çıkmadığı için geğirerek de bir rahatlama oluyor veya böyle biraz hareket ettiğiniz, yani oturduğunuzda tabii ki gaz çıkaramazsınız. Hareket edip, yani dışarı çıkıp bir yürüyüş yaparak gazımı da çıkardığım zaman çok rahatlıyorum. Başka ne oldu 10. günde? Su içme oranım artmaya başladı. Su ihtiyacım arttı aslında. Hani ilk 7 gün çok fazla su içmiyordum açıkçası. Ama artık çok rahat. İlk 7 gün hani böyle su ihtiyacım olmuyordu. Yani var aslında ama isteğim olmuyordu. Ama şimdi mesela başladı böyle 9. günde başlayan o istek 10. günde daha da arttı. Hani evet, neredeyse 2-2,5 litre su içiyorum. Hem de istekle, arzuyla. Böyle tak diye bir bardağa <laughs> götürüyorum yani. Öncesinde böyle yudum yudum içiyordum. Enerjim iyi 11. gün için. Kafam iyi. Yani baş ağrısı, hareketsizlik, halsizlik yok.
Çok oturunca böyle hani yazı yazmak için, kitap okumak için çok oturunca dediğim gibi bir ağırlık çöküyor. Hani normalde de olan bir şey aslında bu. Normal hayatta da. Onun dışında hani bir sorun yok esasında. Evet, özetle 10. gün bu. Yani büyütülecek bir şey yok. İlk 10 gün tamamladım. Her şey yolunda. Müthiş gidiyor. 21. günü göreceğiz. 21. günün çok rahat bir şekilde göreceğime inancım tam. Biliyorsunuz niyet her şeydir. Niyetim tam, dikkatim tam, odaklanmış durumdayım. Hani bunu bir zorunluluk olarak da görmüyorum. Hani keyifle nedenlerini söyledim size. Hani gençleşmek, rutinlerimi kırmak filan filan. Bunları zaten her videoda anlatıyorum. Dolayısıyla tekrarlamayacağım. Bu videoda size psikolojik olarak veya hani tamam fiziksel olarak bir şeyler atıyoruz. Kilomuzu kaybediyoruz, derimiz açılıyor, gözeneklerimiz açılıyor, tad alma, burnu koku almaya başlıyor, her şeyimiz yenileniyor. Okey, organlar yenileniyor. Acaba duygusal olarak neler oluyor? Bugün size affetmek konusunu işlemek istiyorum. Affetmek. Affedebiliyor musunuz? Affedin. Affedelim. 10. günde bir hani affetme ile ilgili bayağı bir düşündüm. Yürürken, gün içerisinde ve affetmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu inanın yapınca göreceksiniz. Bir kişiyi aradım ve hani çok böyle yakın birisi değil esasında ama onunla yaşadığımız bir sıkıntıdan dolayı onu affettiğimi, onun da beni affetmesini söyledim. O şekilde bir o da anlayışla karşıladı ve affettik birbirimizi. Yani çok görüştüğümüz, ettiğimiz birisi değil ama bir şekilde o affederek bir yüklerden, sonuçta bir hapis gibi düşünün. Değil mi? Affetmediğiniz zaman bir bağlanıyorsunuz. Yani o sizi bağlıyor. Hapis gibi içeriye tıkıyor. Bu bir yük aslında. Yük. Yani hafifliğinizi sizi sıkıştırıyor, değil mi? Affettiğinizde rahatlıyorsunuz. Aynı zamanda affetmediğinizde, yani sürekli biriktirdiğinizde öfkeyi, kini, hıncı, intikamı, bunları biriktirdiğinizde ilerleyen yaşlarda kambur olma olasılığınız çok yüksek. Yani çünkü bu tarz psikolojik, duygusal şeyler Sizde fiziksel problemlere yol açacaktır. Onun için gün be gün düşünerek kimler var hayatımda, kimlerle bağış, yani affetmeliyim, kimlerle barışmalıyım, kimlerle küslüğüm var. Bunları tamamlamak istiyorum. Yani hafiflemek istiyorum ya. Zaten görmüyorum, etmiyorum. Yani problem ne? Barışalım gitsin, değil mi? Affetsin o da beni. Konuşalım. Kızmak istiyorsa kızsın böyle. Rahatlasın o da. Değil mi? Böyle konuşalım. Diyelim ki buyur abi, abi, abi neyse yani. Bağır bana ya. Ne demek istiyorsan söyle ya. Özür dilerim ya. Seni seviyorum. Beni affet. Özür dilerim. Çok teşekkür ederim. Ho'oponopono bir tekniği Hawaii yerlilerin. Bunu söyleyerek de hani ulaşamayacağınız bir kişi varsa bununla da o kişiyle bir frekans kurabilirsiniz. Ondan affetmesini isteyebilirsiniz. Siz de bunu keza görmediğiniz, bilmediğiniz kişiler varsa, hani bilmediğinizden kastım ulaşamayacağınız o kişilere seni seviyorum, beni affet, özür dilerim, çok teşekkür ederim diyerek bir frekans gönderebilirsiniz. Affetmek çok yüce bir erdemdir. Affetmek çok yüce bir erdemdir. Sizi büyütür, sizi geliştirir. Affetmek kalbinizdeki katılığı, kalbinizdeki daralmayı, kalbe genişlik verir. Kalbiniz genişler. Her şeyi seversiniz. Herkesi seversiniz. Daha anlayışlı, daha iyimser, daha pozitif, daha candan olursunuz. Affederim. Olur mu? Affetmek kalbi temizler dedik, değil mi? Kalp de bütün hastalıkların, bütün her şeyin anası, değil mi? <laughs> Öyle derler ya. Kalp pompalıyor kanı. Burası problemliyse kan gitmeyecek hiçbir yere. Yani gidecek az problemler olacak. Elinizde, kolunuzda, özellikle sırtınızda kamburluk olacak, değil mi? Affetmek. O yükü taşımaya gerek var mı? Bırakalım, özgür olalım ya. Zaten iletişimimiz yok. Ha, o bana ama çok şey yaptı. Kötülük. O bana haksızlık yaptı. Benim hakkımı yedi. Yani yasal bir şey de olabilir. Tabii ki yani yasal bir şey varsa bunu tabii ki gidip polise şikayet etmek lazım. Yani emniyete gitmek lazım. Dilekçenizi vermeniz lazım. Oradan onun gerekeni yapması lazım. Sonuçta kanunlar var. Kanuni bir şey varsa tabii ki kanunların işlemesi lazım. <laughs> En doğal şey değil mi? Ama siz bir kanun koyucu değilsiniz. Siz yargılayamazsınız.
Yani varsa hakkınızı yediyse gidin polise şikayet edin. Gereken yapılacaktır. Değil mi? Hani bu tabii ki bunu da affedelim demiyorum yani. Hani bu zaman yasalar niye var? Okey. Ancak böyle hani basit şeyler. Hani tekrardan belki onu bir sene sonra görmeyeceksiniz o kişiyi ya. Hani hayatınızda olmayacak. Şu an belki birlikte olmak durumundasınız. Hani birliktesiniz. Ama olmayacak sonrasında. Bırakın gitsin ya. Yani serbest bırakın. Çünkü inanın bu tarz şeyler biriktikçe vücudunuzda bu sizde kilo almaya, bu sinirlenme, bir takım sağlık problemlerine, yani çok şeye yol açıyor. Çok şeye yol açıyor. O açıdan affedip özgürleşelim. Affedip özgürleşelim. Bu şekilde 10. günü de noktalıyorum. Kanalıma abone olup buraya kadar da beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup aynı zamanda bir beğeni butonuna basarak beğenirseniz ve yorumlarınızı, sorularınızı da aşağıya yazarsanız büyük bir memnuniyetle 2 günde bir yorumlara, sorulara cevap veriyorum. Güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde yanıtlamaktayım. Böyle hoş ve güzel günler, güzel kalalım.